Arkadaşlar merhabalar. Bugün dokuz Ocak iki bin yirmi üç Pazartesi, ben Bahattin Çağdaş. Ee, yine bir takipçi kardeşimiz hatırlattı. Ee, Rize'de Atatürk'e hakaret eden şahıs, tabi burada hakaret mi eleştiri mi onu bilmiyoruz, ayağından vurulması ile ilgili çarpıcı detaylar diyor. Ayağından vurmuş e, arkadaşını. Ee, şöyle, Rize'de Atatürk'e hakaret eden şahıs kendisini iki kez uyaran vatandaşa küfür edince ayağından vuruldu. <coughs> Saldıran teslim teslim olan, yani saldıran sonra teslim olan vatandaş tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı diyor. Ee, şöyle bir aşağı doğru inelim. Bu yazıyı böyle kayda bir geçelim. Ee, evet. Evet arkadaşlar, e, Rize merkezde bir kahvehane değilmiş. Bir beyaz köşkmüş. E, böyle kalburiüstü e, şeyin, sakinlerin e, ne yaptığı, e, e, devam ettiği, müdavim olduğu yerler. İşte bu şeylerden birisi de e, İ Keskin, e, Doğru Yol Partisi e, de e, üyeymiş, görevliymiş, il başkanıymış pardon. E, D, D Y P'nin son il başkanıymış. E, <clears throat> yan masada arkadaşı Z Yazıcı, tamam mı? Yani İ Keskin, herhalde İbrahim Keskin, Z Yazıcı isimli şahıs Kamal ile ilgili e, konuşuyormuş. Ama tabii bu hakaretler yağdırıyordu. Yani bunlara bunlara göre her şey hakaret. Yani eleştirmek de hakaret, işte Filistin'den kaçması da hakaret, e, İngiliz vali olması da hakaret, e, işte şapka giymedi diye insanları astı demek de hakaret. Onu bilmiyoruz. Tamam mı? Bunun üzerine konuşmalardan rahatsız oluyormuş beyefendi. Doğru Yol Partisi il Başkanı Keskin rahatsız oluyormuş baba. İnsanların e, konuşmasına da karışıyorlar. Efendim diyor ki Atatürk'e sanki vekili onun. Atatürk'e hakaret etmeniz doğru değil. Burası yeri de değil. E, nerede edecekler peki? Rahatsız oluyorum baba bak. Beyefendi bak. Diyerek kendisini uyarıyor. E, Atatürk'e hakaret eden yazıcı. Bilmiyoruz tabii arkadaşlar burada. Hakaretten ne anlıyorlar bunlar, tamam mı? Yazıcı da diyor ki ona, ya sen kim oluyorsun da benim konuşmama karışıyorsun? Doğru, adamın ifade özgürlüğü var. Beğenmiyorsan uzaklaş. Kimsin sen? Vekil misin? Yani Kamal'ın vekili misin? Nesisin? Uzaklaş, adam fikirlerini işi rahatlıyor o şekilde. Yani birisi Churchill'le ilgili İngiltere'de bir kahvede konuşsa, bir pub'da konuşsa ona kalkıp sen konuşma mı diyecek? Veya De Gaulle'e Fransa'da konuşma mı diyecek? İşine bak.
Yani bu şeyi, e, içgüzarlığı sen nereden alıyorsun? Ateş edeni diyorum. Bunun üzerine taraftarlar birbirlerinin üzerine yürüyor. Karşılıklı bir kavga yaşanıyor. Hemen yaptıkları iş zaten şey, silaha sarılmak. Delikanlı gibi kavga edin lan. Araya mekan sahipleri ve çalışanları girerek e, tarafları ayırıyor. E, olay sonrasında mekandan ayrı bak silah almaya gidiyor, eve gidiyor. E, delikanlı ol, hiç silaha ihtiyaç duyma be. Bir süre sonra işletme sahibiyle görüşmek için Beyaz Köşk denilen isimli işletmeye geri dönüyor. <clears throat> İşletme sahibine buraya çok sık geliyorum. Bundan sonra bu şahsı burada görmek istemiyorum. Bakar mısınız abi ya? Adam herkesin içinde Atatürk'e küfrediyor. Nerede edecek peki? Yani e, senin anladığın e, küfretmek. Nerede eleştirecek? Herkesin içinde eleştirmeyecek de akşam e, odasına çekilip odasında mı şey yapacak? Uyurken mi eleştirecek? Buna hakkı yok. He, hakkı da sen tayin ediyorsun. Güzel. Diyerek tepki gösteriyor. Bu sırada Atatürk'ü eleştiren Z Yazıcı, biz onu hakaret demeyelim. Ne, ne, ne dediğini bilmiyoruz çünkü. Bunlar her şeyi hakarete şey yapıyorlar. E, yamıyorlar diyelim. Z Yazıcı'nın mekanda olduğunu görüyor. Herhalde mekanda. Tabii sen silah almaya gittin geldin, bırak. Delikanlılık yap. Yeniden tartışma çıkıyor. E, Atatürk'ü eleştiren yazıcının kendisini ikinci kez uyaran Keskin'e hakaret etmesi üzerine ortalık karışıyor. Yani yumruk yumruğa girin işte. Keskin tabii hazırlıklı geldi evden. Alçak. Belinden çıkardığı silahla yazıcıyı vuruyor. Atatürk eleştirdi diye M. Kamalı. Olan yer, yerinden ayrıldıktan sonra bak vuruyor ve ayrılıyor. Polise giderek teslim oluyor. Ayağından vurulan Z Yazıcı hastanede tedavi, tedavi altına alınırken durumun iyi olduğu açıklandı. Atatürk eleştiren, eleştirdiği e, gerekçesiyle Z Yazıcı'nın ayağından vuran Rize Doğru Yol Partisi eski il başkanı İ Keskin, savcılık sorgusunun ardından sevk edildiği mahkemece tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılmış arkadaşlar. Evet, haber bu. Tamam mı? Şöyle tekrardan bir daha alayım ben bunu. Ee, aşağıya doğru kayda geçsin. Tamam. Şimdi bir de şuna bakalım. Ee, kişi bu. Sanırım vuran bu galiba. İ Keskin, Doğru Yol İl Başkanı At- Atatürk'e kofredince bacağından vurdu denilen bu. Ee, bunu da bir alalım şöyle. Burada birkaç yorum var arkadaşlar. Ee, Yani şey, iyi ki vursun. Bakar mısınız adamlara? İyi ki vurmuş diyorlar yani birçoğu. Mesela ne diyor birisi? Tabancalarınızın hayır için kullanın işte böyle. Yani bu hayırmış. Yani birini Kamal için vurursan hayra giriyormuşsun. Ee, birisi de demiş ki işte o Z yazıcıyı yani e, Kamal'ı eleştireni araştırın diyor. Karışıklık çıkar. Ekmeğimizi yiyip ülkemize hainlik eden nesilden. Birisi de diyor ellerinden ve ayaklarının altından öpüyorum. Dünyada hiçbir yerde kendisini, kendisine üzerinde istediği her altı yiyebildiği bir vatan bırakan ceddine bizdeki kadar sö- söven mahlukatlar topluluğu yoktur. Sövme değil, eleştirme hakkını ellerinden alıyorsun. Tamam mı? Sen anandan çıkardın yine ama baban kimdi bilemezdin. Şerefsiz. Aynı o bilinen bir şey var yani emni- e, emniyet müdürü aslında şeye e, neydi? Neyzen Tevfik'e mal edilen ama aslında bir emniyet müdürü. Mutlu Çelik midir nedir? Onun uydurduğu bir e, sözde şiir bu. Birisi yine övmüş vurana adam gibi adam. İkincisi Ero övmüş adam gibi adam. Helal olsun yaralı et, yaralı etmek etmek güzel anlasın ata sevgisini. E, bu hükümet bu adamı idam eder. İyi keskin elini öpüyorum. Samsun'dan selam. Keşke kafasına sıksa. <laughs> Ayda. Bu da diyor ki keşke kafasına sıksaydım diyor. Sanırım burada e, yorumları e, e, silmişler. Yani e, ne derler? Diğer tarafa olumlu olabilecek yorumları silmişler. Hep Ataput'tan yana şeyler. Bir başka yere bir daha bakalım. Bunu kaydettik değil mi? Şunu da şöyle yukarıdan aşağı yorumlarla. Tamam. Bir gün yorumlarından utanırlar inşallah görürlerse. Ee, diğer bir haberde de şöyle. Ee, birkaç yorum da şurada var. yüz on sekiz yorum almış ama Atak kız ne diyor? Ulu Önder Kamal olmasaydı sen Türk doğardın ne Türkiye olurdu. Işık senin ellerine kurban olayım dayı demiş. Bak, terbiyesiz. El patron Rize'de gerçek bir adam olması beni sevindirdi demiş. O da şey. Yani e, bu sitelerde e, lehte olabilecek yani M. Kamal'ı eleştirenlerin lehinde olabilecek şeyleri de yorumları herhalde kesiyorlar diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, durum bu. E, dokuz e, Ocak iki bin yirmi üç Pazartesi, ben Bahattin Çağdaş. E, Haçan Rize'de e, Atatürk'ü eleştirdi diye ayağından vurmuş adamı. Ayağından vurmuş. İyi halt etmiş.
Yani eleştiriyle hakareti karıştırıyor. Adam kendinde e, ne derler şey görüyor, yetki görüyor. Ölen birisinin yetkisinin üzerine görüyor. Tutuyor silaha sarılıyor. Bunlara izin verilmemesi gerekiyor. Buna müsamaha edilmemesi gerekiyor. Bu adam öldürmeye teşebbüsten e, ceza alması gerekiyor. Bu adamları bu adamların ne derler teşvik edilmemesi gerekiyor. Ayıp ya. Kolay gelsin.